Demirkol, hop diye aldım sizi ekrana.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Aman efendim siz nasılsınız? İyi misiniz görüşmeyeli? Daha da bir tatlı olmuşsunuz. Daha da bir
Teşekkürler Özlem ablacığım. Şeyle ilk tanışmamızla başlayalım. İstersen kendini odalara kilitlediğin şeyleri anlatayım burada insanlara.
Anlat ne? Odaya mı kilitlemiştim kendimi? İnanmıyorum.
Evet evet.
<chuckles>
Bir açıp çıkan Özlem abla giyindiğin yerden. Beklemiştik seni.
Ha.
Kendini mahsur bırakmıştın.
Hay Allah'ım yarabbim, doğrudur, yapmışımdır. Fotoğraf çektirecektik şeyde, İstanbul'da çok havalı mi bir mekânda, eee, si sizinle röportaj yapıp sonra da böyle havalı bir fotoğraf çektireceğiz diye ben tabii, eee, genç ve sıfır beden olmadığım için, işte, bir kıyafet uyduruyorum.
Ay, estağfurullah.
He? <chuckles> Ne yapıyorsunuz? Nasıl keyfiniz?
İyi, iyi vallahi siz, siz, siz diye mi konuşuluyor?
Neler
Ben Özlem ablacığım.
Ya şöyle, ben sen ben sen diyecektim de bir an a yani izin izin sen diyebilirim değil mi Doğucuğum?
Evet. Tabii ya, öyle sanki.
Eyvallah, tamam. Oh, rahatladık ya, ne o öyle. Ne yapıyorsun hayatım, iyi misin? Ben seni izliyorum. Eee, sahnelerin var, filmlerin var, yeni projelerin var.
Evet.
Şahane işler yapıyorsun.
Koşturmacadayız. Ee, sahnelerimizde filmler, diziler. Vallahi aklımıza gelen mizahi öğeleri her türlü fırsatla insanlarla buluşturmaya çalışıyoruz işte.
Kendin mi yazıyorsun Doğu bütün oyunlarını filan, her şeyini sen mi yapıyorsun?
Evet, bunlar, e, oyunlar zaten benim hayatımdan geçen şeyler genellikle. Benim başımdan.
Evet, biliyorum.
Çünkü çok değişik bir anne babam var. Kendi hayatımda işte bilgisayar mühendisliğiyle başlayıp oradan komedyenlik, kan falan hepsi beklemediğim şeyler. Bir sürüklenme diyelim. Anlatacak çok şeyim var. Ee, o malzemenin tam ortasına doğmuşum. O yüzden kendim yazmak zorundayım. Başkasının yazamayacağı e, bir malzeme zaten.
Ya, senin Sakallıoğlu da aynı benzer kadın komedyenler arasında. O da kendi hikâyesini anlatıyor. O da bence çok tatlı. Ben ona da bayılıyorum sana bayıldığım gibi.
Evet.
Son işin ne şimdi? Sahnede ne var şu anda Doğu? Ne oynuyorsun? Ne yapıyorsun?
Sahnede stand-up'ım var. Yıllardır anlattığım e, stand-up artık iyice hani bir e, hani başı sonu belli bir şekle geldi. Çünkü çok uzattım zamanla. Çok hevesli olduğum için sahnede bazen dört saate, dört buçuk saate falan çıktı. Şimdi iki saatlik sabit bir metne oturttum. E, şu anda stand-up'ım online. Ve işte dizimiz var Doğu diye. Kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz.
İnsanlar kolyeni merak ettiler Doğu.
Kolyem A, Allah'ın A'sı e, diyebilirim ama e, Ayşe'nin de A'sı olabilir. Ayşe aldı. Kendine düşünerek aldı bence. Ayşe'nin daha muhtemel Ayşe aldığına göre.
<chuckles> Bence de Ayşe'nin A'sı olması daha kuvvetli muhtemel.
<laughs>
<laughs> Sen hanımcılık kazanır ya. Ben yani bilmiyorum da Ayşe Ayşe.
Kazandı. O da, ona da D'yi, D'yi taktık ama konu kapandı.
Öyle mi? Sen de ona D mi aldın?
Başkası aldı D'yi. Ben direkt alıp takmadım. Hani sen de takacaksın gibi dayatma olmasın dedim.
He. He, daha kibar bir versiyonunu yaptın yani.
Evet. Bir dayattı beni. Sağ olsunlar.
Doğucuğum, seni yayına almamın sebebi şahane bir şey yapmışsın. Ben Instagram'da gördüm ama X'te de paylaşılmış anladığım kadarıyla. Sen, eee, stand-up gelirlerini Filistin'e, eee, bağışlamaya karar vermişsin.
Evet.
Açık hava oyunlarının hepsini, bütün gelirini Filistin'e gönderecekmişsin. Tebrik ediyorum. Eee, dünyada da birçok sanatçı bunu yapıyor ama şunu merak ediyorum bir kere, niye? Eee, yani gerçi çok belli de niye olduğu. Nasıl? Yolunu yordamını buldun mu? Yani nasıl bir şey yapacaksın? Eee, nereye göndereceksin? Ne yapacaksın? Araştırdın mı?
Vallahi onu bilmiyorum. B K M ile yapıyoruz neticede. Ben B K M hani daha önceden de böyle deprem zamanında ben birçok oyunu hani hiç ben bu paraya dokunmayayım, siz bir şekilde ulaştırın demiştim. Onlar bir becermişti. Burada da herhalde bir yolunu yordamını bulurlar. Olmadı. Senin elin kolun uzundur Özlem ablacığım. Sana göndeririz. Sen
Tamam. Öğrenci, öğrenci örgütleri var.
nasıl olacaksın?
Dünyada Türk öğrencilerin de, eee, şeyini yaptığı, organizasyonunu yaptığı. Bu öğrenciler günlerdir üniversitelerde, yurt dışındaki üniversitelerde Filistin yanlısı gösteriler yapıyorlar. Kamplar kurdular çocuklar, evlerine gitmiyorlar falan. Gerçekten çok, eee, ciddi şeyler yapıyorlar. Orası da olabilir. Peki B K M olarak organize bir şey mi yapıyorsunuz yoksa sen kendin mi yapıyorsun?
Yok, ben kendi oyunlarım özelinde benim hani aklıma gelen bir şey. Çünkü şu e, dünkü haberleri gördüğümde hani e, tam da uçağa biniyordum. Hollanda'dan geliyordum. E, ilk gördüğüm anda da yapamadım. Şu Hollanda'dan hele bir çıkayım, pasaporttan geçeyim, öyle paylaşayım dedim. Ne olur ne olur. <laughs> Pasaporttan geçince gönül rahatlığıyla bunu duyurmak istedim. Çünkü hani benim en önemli ürünüm, ürettiğim en önemli şey bu stand-up gösterim. En azından gösterimi hediye edersem benim için en anlamlı hediye olur diye düşündüm. İnsanlık dramı var. Elimizden de çok bir şey gelmiyor. En azından hani aradan yıllar geçtiğinde ben de böyle bir cümlem olmuştu diyebileceğim bir şey kalsın istedim. Bir vicdan azabındansa.
Alhan demiş ki helal olsun. Umarım gerçekten Filistin halkına ulaşır. Umarım ulaşır. Böyle büyük organizasyonlar var ama yayının başında da konuştuğumuz gibi oraya hiçbir yardım ulaşmasın, bir doktor bile gidemesin, insanlar hastanede tedavi olamasın diye bir manyaklık, e, süre gidiyor, affedersiniz ama başka da kelime bulamadım hakikaten. E, yani bu nasıl durur, nasıl biter bilmiyorum. Oraya yardım ulaştırmak bile bir mesele haline geldi gerçekten de. Burcu diyor ki helal olsun, e, Doğu diyor. Tebrik ediyoruz demiş Lexafan. Ee, ben de tebrik ediyorum gerçekten de, e, Doğucuğum.
Bütün duruşu bu zaten. Hepimiz aynı fikirdeyiz. Ee, herkes de zamanla böyle bir şey yapacaktır, yapmak istiyordur zaten. Ee, dile getirmiş oldum ben. Herkes aynı fikirdedir diye düşünüyorum zaten.
Belki de bu vesileyle daha büyük kapsamlı bir organizasyonu da fitilini ateşlemiş olursun. Dünyada çünkü bunları Bob Geldof falan yaptı biliyorsun. Ee, büyük konserler organize edildi, uluslararası gösteriler organize edildi, böyle fonlar kuruldu.
Evet.
Ee, yani
Şeyde, Sydney'de devasa bir şey yaptı falan.
Ve insanlar bunun arkasında, yani bunu bir e, İslami bir mücadele gibi de limitlememek de lazım. Bu insan mücadele, yani burada en çok destek Avrupa'dan, Sydney'deki konserden geldi mesela, en büyük maddi şey.
Katılıyorum.
Ee, o yüzden hani yüreğimizin kaldırmadığı şeyler yaşanıyor. Elimizden böyle bir şey geldi. Sanatçı olarak da hani çünkü fikirleriyle var olan insanlarız. Bu konuda da bir fikrimiz olması gerekiyordu diye düşündüm. Böyle oldu.
Tebrik ederim. Eee, ayrıca güvendiğin ve kanalımıza geldiğin, ta eee, bizi, eee, kabul ettiğin için de teşekkür ediyorum. Birçok kişi aradı seni, haberin var. Eee, sen onlara dedin ki ben böyle bir söz verdim. Eee, Özlem ablaya çıkacağım dedin. Eksik olma. Teşekkür ediyorum Doğu'cum.
Geldi, evet. Öyle hani her yerde de bir şey gibi olmasını istedim. Zaten e, yeterli bir açıklama oldu diye düşünüyorum her yer için.
Aynen. İlk fırsatta başka vesilelerde, daha güzel gündemlerde de görüşmek üzere. Uğurluyorum seni.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Sağ olun.
Doğu Demirkol bizimle birlikteydi. Eee, ve açık ortamda da zaten bunu ifade etti. Belki burada, eee, hakikaten bir organizasyon doğabilir. Niye olmasın? Niye olmasın? Dünyada sanatçılar bunları yaptılar. Sydney'deki konserde bunlar yapıldı ve böyle büyük bir organizasyon yapılırsa insanlar kendilerini buna daha yakın hissedebilirler. İşin içine politika girdiği zaman sevimsiz bir hale dönüşüyor. Herkes onun üzerinden nemalanmaya çalışıyor. Böyle yapmayıp da böyle yapmak bence de daha tatlı bir şey olur.